Arkadaşlar potansiyel enerji sorusunu sadece 10 saniyede çözeceğiz. Hemen sorumuza geçelim. Her bir bölmesinin ağırlığı P olan eşit bölmeli homojen cisim şekil 2'deki konuma getirilirse kaç pH'lık iş yapılır? Arkadaşlar iş neydi? Potansiyel enerji değişimine eşit değil miydi? Bakın burada 3 tane parça var. Burada da 3 tane parça var ve bunlar değişmemiş. Ama diğer 3 parça şekil 1'den şekil 2'deki duruma geçmiş. İlk parçalarımızın ağırlık merkezinin yerden yüksekliği h bölü 2'dir. Diğer 3 parçamızın ise ağırlık merkezinin yerden yüksekliği 3h bölü 2'dir. Bakın bu 3 parçayı aldık, yukarıya taşıdık. Ne kadar yükseldi? H bölü 2'den 3h bölü 2'ye yükseldi. Yani toplamda 3h kadar yükselmiş oldu. Bu 3 cismimizin toplam ağırlığı 3P değil mi? Yükselmeleri ise 3H değil mi? Yani biz bunları çarparsak 9PH'lık bir iş yapmış oluruz arkadaşlar.